Hüzün değmesin. Hüzün değmesin hiç güzel yüreğinize. Güzellikler yaşayın hep gönlünüzce. Umuda sarılın mutlu olmak için. Güzel yarınları saklayın kendinize. Elem ve kederleri atın üzerinizden. Sevgiyi çağırın aşk dolu kalbinize. Bahar şarkıları söyleyin sevdiklerinizle birlikte. Açın gönül kapınızı, açın ardına kadar. Çalmadan girsinler o huzur dolu gönlünüze. Şiirler yazın sevda ve aşk üzerine. Şarkılar, türküler söyleyin gülümseyerek sevdiğinize. Mutlu olmak için elinizden geleni yapın sevgiyle. Ayrılıklar son bulsun, yüreğinize hiç keder uğramasın. Acıların resmini değil, mutluluk resmi çizsin kaleminiz. Bırakın hayat sizi huzur denizine atsın. Yüreğinizden güzel bir gül koparın, atın nehirlere. Hayalinizde özlem duyduğunuz sevgiye ulaşın. 3 günlük ömür için yazık etmeyin hayatınıza. Yaşayın yaşayabildiğiniz kadar. Yarın hiç olmayabilir. Unutmayın. Hayat yaşamaya değer demiş İsmail Derya Boz. Yüreğine sağlık abi.